Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün günlerden Perşembe ve bugün vlog yok. <laughs> Çünkü ben dün vlog çekmedim. Yani çektim bir şeyler ama biraz karma karışık olduğu için maalesef ki editlemedim ve yayınlamadım. Yayınlamayacağım yani bugün. Duruma bakacağım. Biz giyindik, hazırlandık. Ve he annem, evet, Mete de giyindi, hazırlandı.
Ama bak. Akıyorum.
Ve birazdan dışarı çıkacağız. Hava o kadar soğuk ki birden yere soğudu. Yılbaşından önce bayağı bir bahar havası vardı biliyorsunuz. Size de söyledim. Ama iki gündür yine buz gibi. Türkiye'den Mertler geldi. Şimdi birazdan oraya gideceğiz.
Go.
Ondan sonra da tekrar eve geliriz. Zaten kıyma çıkardım. Bugün öyle makarna üstü bolognese yapmayı düşünüyorum. O yüzden onu çıkardım.
Bak, baksana. Bak.
Baba.
<laughs>
Tamam babacığım. Çok güzelsiniz. Harikasınız.
2, 1, go.
Kameranın şarjı bitiyor.
Sen neyle? Benim rahat. Ha bir de.
Ah.
Evet, Özgür de burada. Sevgili aşkınız, bir taneniz. Yani ben değilim kanalın sahibi, o oldu kanalın sahibi yani.
Olurum.
Bu kalsın bu
Orada
Ha, beğendin mi?
düşer. Evet.
Çocuklar böyle giyinmeme alışkın değil.
Bu kalacak.
Devamlı günlük şeylerle.
Geç devamlı poşetli olduğumuz için.
Ne? Evet, devamlı işte olduğumuz için.
Evet. Evet.
Hadi.
Ay.
Çöpü kimse çıkartmaz benden başka.
<laughs> Bana benim laflarımı satıyor şu anda.
Satacağım sana ben.
Bu da bir kanal.
Hadi gidin giyin de gelelim hadi.
Benim.
Hadi.
Ama da süsürdü.
Çok Poyraz özledin. Bakalım ne kadar çok Poyraz özledin.
Çok.
Kavga etmeye ne zaman başlayacaksınız?
I like this. I like this.
Allah Allah çocuk.
I like this.
Üfleş gibi köpek kokuyor.
Evet.
Ne? Vallahi.
I like this.
Heh, burnumun direği kırıldı.
Öptüm.
Ha, ne oldu?
Evet.
Erol atar, tek tek atar.
Evet. Bir de Spiderman.
Hadi içeri girin ama.
Benim sürpriz vardı hani.
Fındık fındık gelmiş.
Ben Spiderman verdim ama.
Hoş geldin Safiye.
Hoş bulduk enişte, sen de hoş geldin.
Dur ben
Hadi bir girseydik içeri.
Kapı kapalı gel. Gelmiş benim. Kızım gelmiş benim.
Bana ne?
Dur bir üstümü çıkarayım, bir dur.
Önce ben.
Ver oradan bir yastık. Şimdi böyle atıverecek.
Hadi gel önce sen.
Önce ben.
Hoş geldiniz.
Koca hediye.
Hoş bulduk.
Ah burada burada. Ah, tamam tamam. Al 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 sen al.
Üstünü bir çıkar üstünü.
Ama öyle içemezsin.
Hello, ne yaptın?
Dur. İyi.
Bakayım.
Dur. He? Benim yerlerde tek tek tek. Allah.
Mama mı içiyorsun sen?
Soğuk mu içerisi?
Yok iyi. Kızım gelmiş. Aşkım gelmiş.
İşte masaya yüklenme.
He. Neden?
Hani bu mu aldığın masa?
Kırdın mı? Nasıl kırdın?
Alçak değil mi bu ya?
Kırdık.
Plastik.
Nasıl?
Attı.
Neresini kırdın?
Poşetin içindeydi. Ben de burada koltukları falan çektim. Sileyim dedim.
Yapıştırıcı yok.
Tamam.
Yapıştırdım da masasını bekliyorum.
Hayır, onun şeyini mi artık orada çıt çıt ses duydum. Dedim eyvah masa gidiyor. Tam yakalayayım derken bir şey kırt etti.
Çok alçak ama be bu.
Dedim inşallah kapının
Kalkıyor.
He.
sesidir.
Böyle yemek masası oluyor.
Eyvah.
Bunun kadar oluyor.
He iyi.
Bakayım.
Göstereceğim de gösteremiyorum.
Bırak. Kal yıkılmış oraya.
Çok alçak duruyor da.
Civata açılmıyor mu?
Göstereceğim yarın öbür gün nasıl açacaksın o zaman?
Açılmıyor.
Şey yapıştırdık.
Ha daha fayda evet.
Fındık fındık gelmiş, fındık gelmiş.
Hey kızım benim. Güle güle kullan.
Belki evet.
Güzelmiş rengi falan.
Beyazı vardı.
Rengi falan güzel.
Beyaz da şey Hochglanz. O na olmaz zaten o.
Çizi o hemen şey oluyor zaten. Güzel güzel. Evet, Türkiye'den masa getirdi Mert arkadaşlar.
Kış.
Yani Türkiye'den neler getiriyorsunuz diye söyleniyorsunuz. Buyurun söyleyin. <laughs> Biz öyle her şeyi getiririz.
Bozanın bozaları vardı.
He.
Evet, bu arada Mert'teki değişikliği fark edenler yoruma yazsın.
Olmaz ama.
Yakışmış yakışmış. Kamerada daha farklı duruyor.
Evet.
Gerçekte daha gerçek duruyor.
Kamerada belli oluyor.
Evet, kamerada belli oluyor.
İçinde mi bilmiyorum. Bak değilse de koyun.
Boza içer misin bebeğim?
<laughs>
Boza?
Değilse de çıkar.
Nereden aldın?
Vay.
Tuğba'dan mı?
Danke.
Nereden aldın? İstanbul'dan.
Ne yapacağım?
Ha, İstanbul'dan.
İstanbul'dan mı almış?
Vefa'dan almış bak.
Bana aldı. Sana değil.
Vefa bu, Vefa'dan. En eski bozacılardan.
Alırsam ben vefadan alırım be ya.
Tamam ya.
Vay. <laughs> Danke de dayına.
Danke. Dedim.
Kızım hadi kız iç de öpeyim artık seni. Seni bekliyor.
O keyif.
Çok uykusu geldi. Tam sallayacağım dedim.
Keyif yapıyor, keyif.
Dur şu telefona bakayım daha yazmadım dedim.
Öbürküleri de deden yolladı.
Keyif yapıyor bak, keyif, keyif.
Baktım.
Dede ne dersin belki?
Yazdım sana.
Ne?
Gitmiş telefon.
Sonra Mert'e yazdım.
Sana ne arkadaş olsam...
Bir bozayla mı kandıracaksın sen bizi? He?
Evet.
Nerede benim
Evet.
Ne istiyor?
hediyem nerede? Ne aldın?
Aa boza.
Ne boza?
Hepsi çantanın içinde.
İçerim.
Kız!
Ama çok şükür kimse şey yapmadı.
Aramadılar değil mi? İyi bari.
Bir Türkiye'de bunu sordular bu ne diye.
He?
He.
Sana don aldım.
Bana don aldı. <laughs> Evet.
Kırmızı. Erimişin olsan.
Allah Allah. Mert anahtarı soruyor.
Ha?
Dedim masanın üstünde. Yok. Ara ara. Poyraz sen mi aldın?
Harbi diyorum, şaka yapmıyorum.
Aa.
Oo.
Yok.
Gel. Gel.
Ondan sonra söyle oğlum
Bakayım.
Gel.
Bir dur bakayım.
kızmayacağım dedi. Ben aldım dedi. Odada oynadım.
Gel düt düt.
Baksana yengesi, bak bak.
Bak.
Wow.
Bak.
Erimiş.
Aldıklarımız büyük bile gelebilir.
Ha, evet, güzel olmuş.
Bak. Değişmiş diyor ya.
Harbi diyorum ha. Şaka yapmıyorum.
Siz her gün, hayır siz
Sen boya.
Allah.
gördüğünüz için her gün boya gitmiş çocuk.
Boya canım.
Evet.
Görmüyor musun?
Anasıyla aynı boyda artık bak.
Evet.
Hadi kızım, seni bekliyorum.
Ne ödül ha?
Kaldır be kaldır. Ne bekliyorsun onun keyfini sen? Ne bekliyorsun sen onun keyfini?
Ne arıyor?
Ay bu masaya tam oldun sen böyle kukla gibi ya.
Nerelere çıktın sen? Sen düt mü gittin?
Yedek anahtarı da aldıydım da.
He?
Oh balım, hoş geldin.
Aa, buna değil ki bu neredeydi bu, tak bunu Mert.
Ne zaman başladı?
Pazartesi. Pazar.
Tak bunu.
Kızım.
Tak bunu yerine.
Ay sen baya baya oturuyorsun.
Ya koy oraya be ya.
Sen baya baya oturuyorsun.
Oturuyor oturuyor.
Oturuyor.
Bak buraya koyuyor.
Çek ağzını elinden.
Sen baya baya oturuyorsun artık.
Çek ağzından.
He? Sen baya baya oturuyorsun.
Uykusu olmasa neler yapar da.
Kızım.
Dur bakalım.
Alkış yap halaya.
Aa,
Hadi
Alkış yap halaya.
alo.
babası gelsin, dur dur.
Alo.
Anlatacağız bir bir. Ha, sen öyle mi yapıyorsun dedeye? Baya baya oturuyor. Gitmeden oturamıyordu.
Hadi sen de yap. Hadi, hadi.
Dur o bir şey taktı bunu.
Hadi. Yap sen de. Hadi.
Telefona şey yapıyor. Ha, alo yap kızım. Alo yap kızım.
Ağzına sokacak bunu.
Alo yap kızım.
Mert yanacak onlar.
<laughs> Vermiyor telefonu. Ah aldı mı? Bağır şuna. Bağır şuna. Pakize. Bağır şuna.
Yemek yediniz mi?
Eh?
Sen bize şey yapma, siz doyurun karnınızı.
Allah ne verdiyse.
Adı artık kıpırdak.
Hep beraber yeriz.
Ben dedim size getireyim bir şeyler diye.
Ona da artık kıpırdak.
Kıpırdak mısınız? Allah ağaca burada bak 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 kendine şey yapıyor.
Ah, ah, kim var orada? Bir tane daha mı gelmiş oraya? Bir tane daha mı gram gelmiş?
Heh.
He.
Al bakalım yavaş.
Tommy.
<laughs> Ne oldu? Alamıyor mu?
Ne arıyor?
He?
Vermiyor mu?
Tommy.
Alamıyor mu?
Vermiyor mu hala? Ha, almamış, almamış sen. Bak. Ver abi de. Abi.
Müge'ye gittik.
Ne?
Girebildiniz mi?
Almadılar.
Yanmazlar tabii.
Girdik.
Esra'ya? Anne dedi, Esra'ya bakın dedim sonra dedi.
Yazdık, kadın geri yazmadı.
Müge almıyor hemen öyle. Onu önceden başvuruyor.
O gün fanları varmış ondan.
Evet.
Müge'ye buraya girebilmeniz için.
Önceden şey yapman lazım.
Aradık. Açan olmadı ki. Ajans varmış. Ajansı aradık. Kimse açmadı telefonu. ATV'yi aradık. Onu da açmadılar.
Fırdır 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 fırdır. Hayriye hayriye.
Allah, bütün mamalar geri mi geldi?
3 tanesi sadece.
He. Ay. İyi, kaç paket aldıydı?
Hadi hadi.
Fazla içmedi o zaman.
7 mi? 8 mi?
Kızıma hadi.
İçmiş yine. Yani 7-8 ise 4 paket yine içmiş.
Kaç paket mama aldıydık biz Mert? Kaç paket mama almıştık? 6 mı?
Aa, o zaman fazla içmemiş.
Yemek de yiyor ya.
Yani. O zaman fazla içmemiş. Möbelix'ten yine kime ne? Aa, karşı tarafa.
Karşıya.
Doğru. Göstermiştin bunu.
Evet. Evet.
Bak nasıl kaçmaya yer arıyor.
Nereye gidiyorsun gene? Nereye kaçıyorsun?
Sonra başka nerelere gittin İstanbul'da? Anlat azıcık. Bu var ya bu bir de bana tavır yapıyor. Ben niye aramıyormuşum? O gezecek, ben ona telefon açacağım. Zilli.
Aa! Müge abla duy sesimi. Müge öyle şeylere bakmıyor.
Yani.
Esra'ya çıkacak.
Müge Anlı resmen dedi ya, ben öyle insanlarla uğraşamam diye.
Ne uğraşacak bizle kadın?
Yani. Ay ay.
Gezdim.
Ne çabuk ya yaptın yemeğini. Vallahi billahi daha yeni.
Ispanak bu İrem uyudu.
Tamam.
Sen o konuşuyorken ona başladıydım zaten ben.
Evet. Aso.
Ispanağın ne canı var zaten?
Hamarat hamarat.
He? Ne dedin?
Videoda.
Daha öbürlerine de bakacağım.
Ay ay. Tabii orada beni ihmal ettin değil mi?
Birazcık.
Evet, biliyorum, farkındayım.
Yalan yok.
Farkındayım. Bakayım, çerez getirmiş.
Vakit olmadı.
Bakın azıcık Mert'in alışverişlerini <laughs> gösteriyor size. Bir onu bir beni. Yani bak bak bak. Bak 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 zilliye bak bak. Bak bak.
Durur mu yerinde? Kıpırdak.
Kıpırdak ya. Allah, bir gün anneme telefon açtım. Telefonu gördü. Allah nasıl bağırıyor ama yanında telefonunda nasıl bağırıyor.
Telefonu görmesin. Telefona
Ondan sonra annem diyor sus yok kimse diye şimdi telefonu kenara koydu biliyor musun? Elini kunu sürünerek böyle gelip bakıyor. <laughs> Kimse var mı yok mu diye.
sen geldiğim gün görecektin. Uyuyordu. Ondan sonra tam mama saati geldi. Mamayı verdim şey.
Gözüyle bir baktı. Ondan sonra bir açtı. <laughs> Yaptı.
Annem diyor ilk gece diyor hiç sorun yapmadı diyor. Yattık diyor. Ondan sonra diyor mübarek diyor öyle bir kıpırdak ki diyor. Bana diyor ben inanmıyordum diyor.
Kendi kendini uyandırıyor.
Ondan sonra dedim biz sana dedik. Hadi bir de diyor hiç uyanmadı mesela ilk gece diyor gittiklerinde. İkinci geceden anne dedim daha bebek iyi kötü Zehra'nın kokusunu arıyordur yine. Doğru diyor diyor. <laughs>
Gece bazen alıyorum ya, daha doğrusu o yatakta rahat edemiyor.
Mavi yerde mi yatıyorlardı yoksa?
Onlar o Mete'nin vardı ya.
He he Mete'nin.
Onun sadece şeyinde yatıyordu ama.
Ye he.
Ondan sonra
Bakalım. He? Kaçı kaldın sen kendini?
yukarıda da öbür yazın yattığında yatıyordu.
He. O artık zaten ufak geliyordur.
Onda da rahat edemiyor. Küçük de. Yani eritecek bunu. Manyak.
Ha, halıların da güzelmiş.
Ben kışın.
Kaça aldın bir tanesini?
150.
Çüş.
Çüş mü? Bandırmada 300 istiyor. Bir tanesine.
Valla. Ya burası için uygun ama Türkiye için ufak bir halı için 150 çok dedim kendimce.
6 metrekare halı baktık oturma odasına.
Evet.
3000'den başlıyor.
Nasıl? Buradan alırım daha iyi. Burada daha ucuz.
Ondan ben de öyle dedim. Ondan sonra İstanbul'a gittik. Dedim ki Mert halı bakalım dedim. Ya dedi pahalıdır dedi.
Hı.
Adama sorduk 180 dedi.
İstanbul'da daha ucuz. Hayret bir şey.
Mısır çarşısında. Ondan sonra dedik ki 150'ye ver.
Ekmeklere baktın mı? 150.
İki tane alacağız.
Evet.
O da tamam dedi. Ondan sonra 6 metreler kaça dedik? 750 dedi.
Yeni uygun öteki Bandırmadan.
Arada ne kadar fark var.
Yani güzel ama hem şey kirlendiği belli olmaz mutfakta.
Çek abla şunu bir. Brillant.
Yani yıkananlardan he.
Yıkanıyor. Atılıyor makineye.
Güzel güzel güle güle kullan.
Dankeschön.
Yani.
Yani oturma odasına da buradan alacağım.
Ya burada 6 metreler kaç? 50-60 euro Möbelix'te geçen baktım ben.
Yani. Ya ben bir de tek renk istiyorum.
Yani var.
Mert elimdeki sıcak.
Hadi yapma.
O değil, ben yanacağım.
İşte ikiniz de yanma.
Bana bir şey olmasın da.
İkiniz de yanma. <laughs> Evet şu an kameranın arkasında Özgür olduğu için pek bir şey ne görüyorum ne de çekebiliyorum çünkü arkada
Ver ver.
hareketler yapıyor. Evet arkadaşlar.
Kaçıl Mete oğlum orada.
Mete bir dur anne.
Evet.
Ben de adını istiyorum.
Tamam bir dakika bir bekle. Türkiye'den annem sağ olsun bir çanta dolusu.
Evet bakalım. Zeynep Hanım bakalım neler açacak bize. Bugün neler açacaksınız Zeynep Hanım?
Ben de adını istiyorum.
Evet Türkiye'den bir çantamız geldi.
Aa, kim yolladı acaba?
Annem yolladı.
Aa, sevgilerimizi, şeylerimizi, neylerimizi yolluyoruz <laughs> kaynanama.
Evet, Mete çantanın bir kenarını annem, babam ve sağ olsun kardeşim de getirdi.
Sırf annen mi yolladı? Ayıp ayıp. Yani. Ay bırak şu kardeşini Allah'ım ya. Olmuş bana tam bir numara alçı.
Evet, şimdi ilk şuradan sanırım ki yaprak, çünkü anneme ben dedim orada bırakmıştık bir yaprak.
Ne çıktı? Ne var acaba orada?
Anne eğer mümkünse yaprağı yolla demiştim. Evet, yapraklarımız gelmiş.
Evet, yapraklarımız gelmiş.
Şöyle bir bidon yaprak. Ben çok sardığım için bir bidon bitti arkadaşlar. Önce kenarlarını bir açalım bakalım neler var neler yok. Göreceğiz. Evet, bunlar baharat. Baharat olarak aslında fazla bir şey istemedim. Sadece sumak istemiştim ama annem kekik almış. Şöyle bir torba kekik ve bir adet de sumak. Ben sumak çok kullanıyorum, o yüzden sumak istedim. Daha sonra bu kenarda <laughs> peynir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar mutlu oluyoruz peynir görünce. Bir adet ezine peyniri yollamış. Daha sonrasında hem kardeşim boza almış, hem de evet kardeşim almış herhalde bunları İstanbul'dan, çünkü bunlar.
İstanbul yazıyorsa. Hı.
Mert sağ olsun Vefa markasından şöyle 1, 2, 3 adet içinde de varmış.
İçinde de var.
Demek ki babam da ayrı almış. Mert 3 adet boza almış. Oğuzhan çok seviyor bozayı. O yüzden boza getirmiş. Daha sonrasında ben şurup istemiştim Zehra'dan. Evet, Sekrol. Ben yazın aldım ama yanlış almışım maalesef. O yüzden de Zehra oradayken dedim ki Zehra o şuruptan bana alabilir misin? Çünkü bu gerçekten kesiyor Sekrol olarak, ambalajı değişmiş sadece. Ve ondan sonra da bir de Paranax fitil istedim. Onlar gelmiş. 5 tane mi almış annem? 3 tane mi almış? 3 paket almış. Bir tane daha bir şey var sanki içinde. Yok, ayrı ayrı kutulamış o yüzden. Aa, bir tane daha ilaç var. Dekort. Bu ne ilacı? Bu kesin kendilerine aldıkları bir ilaç. Bize geldi. Çünkü ben öyle bir ilaç ısmarlamadım. Ya babam kendine ilaç aldı. Bize geldi. Bilmiyorum. Neyse, ondan sonra şu tarafı hemen açalım. Bakalım buralarda. Evet, şöyle bir tane yağlık istedim.
Büyüklerini istemiştim aslında ama Zehra büyükleri yoktu abla dedi. Kendisine de bundan almış cam bir şişe şu şekilde. Ucunu görüyorsunuz. Kapaklı iyi oldu. Çünkü öbür türlü çok şey oluyor şeyden çıkarmak.
Depo.
Ondan sonra şurada, evet burada da boza var. Bol bol boza geldi bu sene.
Yay.
Yo, bunlar da aynısı. 6 şişe boza geldi arkadaşlar.
Bana oldu. Oh, aa, bunların
Ne tarihi?
tarihi olsun değil.
Bir şey olmaz, bozulmaz bunlar.
İyi, ben haberi isterim.
Dolapta.
Ben haberi.
6 şişe boza.
Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra şurada benim mantılarım gelmiş.
Yay.
Şöyle mantılardan kaç tane almış?
4 tane.
2, Allah, 4 adet Kayseri kıymalı mantı. Gerçekten bunlar güzel oluyor. Bim'in markası. Bunun da iki çeşidi var ama öteki hiç hoşuma gitmedi. Bunlar gayet iyi oluyor ve lezzetli oluyor. Bir adet zeytinyağı. Evet, biz zeytinyağı bu aralar zaten çok kullanıyoruz. Sağ olsun zeytinyağı da yollamış. Bir tenekesi zaten bitti bizim. İkinci tenekeyi açtık. Böyle bir teneke daha geldi. Yani bu sene 3 teneke zeytinyağı gelmiş oldu. Onun dışında bir kalıp peynir daha. Şurada
Bu benim herhalde.
Oğuzhan'a şöyle bir eşofman altı alıp yollamışlar.
Mama.
Tamam dur, sana da çıkacak.
Azıcık büyük değil mi?
Ve şöyle bir tane kapşonlu hırka.
Sen dediler geldi istesin. Belki büyük gelir diye.
Ondan sonra dışında ben annemden Türkiye'de beyaz şey istemiştim. Ama annem bunları zaten alıp koymuştu. Aslında bu tür kılıfları hiç sevmiyorum. Ama başka beyaz da bulamamış.
14.
Şöyle şu şekilde desenleri var. Yani yatağın üstünü kapattığım zaman beyaz örtüyle yastıkları bu şekilde koymak için istedim. Zaten o yüzden sıkıntı değil. Bunlardan 2 adet şöyle.
Bu 16. Bunların hepsi 14.
Ondan sonra şöyle Metehan'a bir tane eşofman altı.
Mete. Bak sen de almışlar.
Tekrar Metehan'a bir tane eşofman altı. Şöyle şu şekilde. Ondan sonra şöyle bir tane kazak. Biraz ufak mı sanki ama değil herhalde, bilmiyorum.
Hı.
Bu da şöyle bir tane kazak. Mavi gördüğünüz gibi. Ondan sonra ben pijama istemiştim. <laughs> Evet, Minnie Mouse'lu Mete'ye bir pijama.
Mete bak. Mete.
Neyse, gece yatarken kimse görmez. Bunu kesin babam almıştır. Adım gibi eminim. Bunu kesin babam almıştır. Yani olsun, bir şey olmaz.
Olsun.
Ondan sonra bir tane daha şöyle bir alt çıktı.
Aa, bu güzelmiş. O benim mi anne?
Aa, evet annem senin.
Hı hı.
Evet, şöyle bir tane daha alt çıktı. Gördüğünüz üzere.
Amerikan desenleri.
Ve bir tane daha alt çıktı. Yani birkaç tane alt da bu şekilde çıktı. Evet, Türkiye'den gelenler arkadaşlar bu kadar. Başka bir şey yok. Sağ olsunlar, alıp yollamışlar. Mert de getirmiş. 6 şişe boza.
Bu
Yani hemen şuraları toparlayalım. Dediğim gibi bunu kesin babam almıştır.
benim dolaba koy.
Adım gibi <laughs> eminim.
Balkona koy, balkona.
Balkonda bir şey olmaz. Soğuk dışarısı.
Bir tanesini dolaba koyacağım, içerim ben.
Ve bir adet de yağlık. Hemen bunu şöyle bir sudan geçirip, ha böyleymiş. Sudan geçirip doldurmak lazım. Çünkü hani öbür yağlar yine neyse de zeytinyağı bundan böyle doldurmak biraz zor oluyor. O yüzden istedim. Yani durum böyle, anlayacağınız Türkiye'den gelenler bu şekilde. Ve Mert de birkaç şey getirmiş. Yani Mert birkaç şey değil, bayağı şey getirmiş kendine. Gördüğünüz gibi masa falan da getirmiş.
Koysana dolaba.
Ve o masa büyük yemek masası kadar açılıyormuş. Çok merak ediyorum ama şeyden çıkartırken bir yerine bir şey olmuş sanırım. O yüzden yapıştırmışlar. Dedim bırak hiç açma, yapıştırıcısı donsun. Açacaktı yoksa göstermek için ama dedim açma, yapıştırıcısı donsun, o şekilde bir daha gösterirsin diye.
Dışarıda fırtına var.
Evet bu dolu mu yağıyor, kar mı yağıyor?
Karışık herhalde.
Azıcık açık bırak, içerisi hava alsın.
Peki anne.
Dışarıda şu an karla karışık bir şeyler yağıyor. Oo, bayağı yağıyor. Hemen göstereceğim size. Bakın. Ay şöyle. Ne yağıyor ya? Kar mı yağıyor, dolu mu yağıyor? Aa, birden bastırdı, görüyorsunuz. Felaket. Zaten böyle olacağını söylem. Buz yağıyor resmen. Sesi duyuyor musunuz? Şu an resmen hem buz yağıyor hem kar yağıyor, dolu yağıyor şu anda. İnce ince dolu yağıyor. Kar da değil. Yani böyle. Şimdi hemen şuraları bir toparlayalım. Ondan sonra şey yapacağız. Makarna yapacağım.
Sen arkadaki camları kapat.
Tamam bekle.
Yani böyle. Evet arkadaşlar, dışarısı 2 dakika oldu. Bakın bembeyaz oldu ve bildiğiniz dolu yağıyor.